Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu ne bir mikro iktisat, ne bir makro iktisat, ne de bir anayasa hukuku. Bugünkü dersimiz acaba kaymakam adaylığı sınavına nasıl hazırlanmalı ve bu sınavda ders programını nasıl hazırlayabilirsek başarılı olabiliriz? Onlara dönük belli ipuçlarını vermeye çalışacağım kısaca. Şimdi değerli arkadaşlar, kaymakamlık sınavı bizim için İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan ancak bakanlığın ÖSYM'ye yaptırdığı çoktan seçmeli 5 şıklı bir sınav. Ve bu sınavda öne çıkan belli başlı dersler var ve bu sınav toplamda 100 soru 150 dakika ve doğru yanlışı götürüyor. Dolayısıyla bu sınavda bizim için ne yapmamız lazım? Konu önceliklerini ve önemliliklerini iyi belirlememiz gerekiyor. Şimdi baktığımızda değerli dostlar, anayasadan toplamda 13 tane soru, idare hukukundan ki idare hukuku içinde mahalli idareler ve idari teşkilatı da saydığımız zaman toplamda 41 tane soru geliyor. Mikro ve makro iktisattan ekonomi başlığı altında toplamda 12 tane soru ve Türkiye ekonomisi yani aslında sınavın en belalı derslerinden birisinden 10 tane soru geliyor ve insan haklarından 6 soru, Türkçe ve tarihten 14'e 4 toplamda 18 tane soru geliyor değerli dostlar. Çok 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 önemli bizim için bu soru dağılımları. Soru dağılımlarından da anlaşılacağı üzere bizler bu dersleri 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Diyebiliriz ki burada bir hukuklar var. Hukuklar yani anayasa hukuku, idare hukuku ki bunun içinde mahalli idareler ve idari teşkilat dahil olmak üzere ve insan hakları var. Bizim daha çok okuyarak, ezberleyerek, sürekli tekrar ederek, kanun bakarak, tebliğ bakarak, yönetmelik bakarak anlayabileceğimiz dersler bunlar. Ve sınavın arkadaşlar %60'ını oluşturuyor. Bakın çok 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 önemli bir bölüm bizim için bu hukuklar diye sınıflandırdığım bölüm. Genelde kaymakamlık öğrencisi okumayı, kitap okumayı, işte siyasetle ilgilenmeyi ki genelde bunlar kamu yönetimleri, siyaset bilimi <clears throat> çok pardon mezunları oldukları için okumayı, ezberlemeyi vesaire sevdikleri için arkadaşlar bu dersleri çok iyi yapıyorlar. Ki benim sosyal medya hesabıma yani son dakika iktisat hesabıma gelen mesajlar da zaten şu yönde. Biz genelde hukuk kısmını full'e yakın yapıyoruz. Ancak iktisada gelince bazı sıkıntılar yaşıyoruz diye belli geri dönüşler oluyor arkadaşlar.
Dolayısıyla şu 60 sorunun mutlaka %90'ını doğru yapmanız gerekiyor ki zaten bu genelde yapılabilen bir şey. Herkes de bunu rahatlıkla piyasadaki kaynaklardan çalıştığı zaman, piyasadaki soru bankalarını çözdüğü zaman genellikle yapıyorsunuz. Hatta soru bile kaçırmıyorsunuz diyebilirim. Çünkü yaklaşık 6000'e yakın takipçim var ve takipçilerden gelen mesajlar doğrultusunda karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Ancak herkesin kanayan yarası bizim için arkadaşlar mikro, makro iktisat ve Türkiye ekonomisi bölümlerinden toplamda 22 tane soru geliyor. Ve bakın burada da yazdığım gibi en çok belirleyici bir bölüm bizim için bu bölüm arkadaşlar ve herkes burada sıkıntı yaşıyor. Sınava son bir ay kalmış. Bana gelen mesaj şu. Hocam ben anayasa, idare, yok işte insan hakları vesaire bitirdim ama daha mikro makro iktisata bakmadım. Ne yapmalıyım? Nasıl çalışmalıyım? Yani arkadaşım sen en çok belirleyici bölümü en sona bırakmışsın. Bir defa burada bir taktik hatası yapmışsın diyebilir miyiz? Kesinlikle diyebiliriz. Bir taktik hatası var. Burada bizim şu birinci bölümdeki dersleri çok iyi yapabildiğimiz varsayımı altındaki yapıyoruz. Bu tecrübeyle sabit, gelen dönüşlerle ben bunu sabitledim arkadaşlar. Ve dolayısıyla yaşanan problem, çözüm aranan bölüm bizim için mikro ve makro iktisatsa birazdan yazacağım programı uygulayarak çok rahat bu yaraya da bir çare bulmanız, bir ilaç bulmanız mümkün arkadaşlar. Şimdi yine bir de 18 soruluk bölümümüz var. Bu da Türkçe ve tarihten oluşuyor. Tarih toplamda 4 soru kolay geliyor. Geçmiş sınavda en son yapılan 9 Kasım sınavında arkadaşlar, 2019 yılında yapılan sınavda tarih sorularında Türkiye ekonomisinden sormayı tercih ettiler ve gayet basit sorulardı. Dolayısıyla orada zorlanmadık. Ancak en son yapılan 2019 sınavında Türkçe soruları oldukça sıkıntılıydı ve herkesin ortak olarak zorlandığı bölümdü. Bu yüzden Türkçe ve tarihten bol bol KPSS'de yararlandığınız kitaplardan soru çözmenizi tavsiye ediyoruz. Yine Hakimlik Akademisi'nde Emre Hocamızın 12'li denemesi var. 12'li denemenizde tarihten deneme çözmenizi bol bol tavsiye ederim. Yani özellikle bir gününüzü komple tarihe ayırıp da tarihten işte konu çalışayım, soru çözeyim diye vakit ayırmayın. Çünkü ders çalışacak çok daha fazla dersleriniz var. Dolayısıyla tarihten ve Türkçeden soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Anayasa, idare, mahalli idare, teşkilat ve insan haklarından da tabii ki piyasadaki belli başlı kaynaklardan bol bol soru çözerek ve konu çalışarak ve sık tekrar ederek ne yapmanız lazım? Bu bölümün %90'ına yakınını, yani hatta fulllemeniz bile gerekebilir arkadaşlar ki full yapanlar çoğunlukta zaten. Çünkü kanundan soru geliyor, başka bir şeyden gelmiyor. Anayasadan geliyor soru, başka bir şeyden gelmiyor. Yönetmelikten geliyor arkadaşlar soru. Dolayısıyla buradaki soruları yapmama ihtimaliniz, kaçırma ihtimaliniz çok düşük. Yani ben buraya %90 yazdım ama yani bu belki %95 bile, hatta %100 bile olabilecek bir durum buradaki başarı oranınız.
Ama mikro ve makro iktisada baktığımız zaman diğerlerine çalışmaktan, buradan 60 soru geliyor, herkes buraya çalışmaktan 22 soru alanı Türkiye ekonomisi içinde tabii ki bunun biraz daha sanki ne yapıyoruz? Yetim bırakıyoruz. Çok daha fazla gereken özeni göstermediğimiz için genelde kaymakamlık sınavını iktisadı zayıf olan arkadaşlarımız başarılı olarak tamamlayamıyorlar. Ama iktisadı iyi bilen ve yapan dostlarımız mutlaka mülakata kalma başarısı, hatta ve hatta mülakatı da geçme başarısı sağlıyorlar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımızda iktisatta genelde hukukçular, sosyoloji mezunları, psikoloji mezunları, kamu yönetimi mezunları ya da uluslararası ilişkiler mezunları üniversitede çok fazla temeli olmadığı için eğer kişinin KPSS temeli de yoksa çok zorlanıyor. Halbuki en son yapılan kaymakamlık sınavlarındaki çıkan soruları analiz ettiğimizde genel ve temel bilgileri sorgulayan soruların geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla aslında çok temel bir iktisat da bilseniz ve aynı zamanda ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda çıkmış iktisat sorularını da şöyle bir çözseniz mutlaka iktisattan soru kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Türkiye ekonomisi patlayacak bir bomba bizim için. Çünkü Türkiye ekonomisinden çok detaylı bilgiler, güncel veriler gelebiliyor. Yine onun için de benim kitabımı tercih edebilirsiniz. Son dakika Türkiye Ekonomisi Notları kitabı. Gerçekten geçmiş sınavda başı çektiği gibi inşallah bu sınavda da başı çekecektir. Şimdi arkadaşlar peki nasıl bir ders programı izlemeliyim sorusunu hemen şu diğer sayfaya kaydetmiştik. Şimdi bütün günleri böldüğümüz zaman pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar dersleri belli gruplara bölersek mesela programda hukuklar olarak yazdığım bölüm anayasa, idare, idari teşkilat ve mahalli idarelerden oluşmakta. Yine iktisatlar diye ayırdığım bölüm ise mikro ve makro iktisattan oluşmakta. Türkiye ekonomisi ve insan haklarında ayrı birer ders olarak değerlendirirsem, pazartesi, salı, çarşamba günleri sabahları hukukları çalışıyorsunuz. Hangi sırayla? İşte burada yazdığım sırayla. Pazartesi anayasa çalıştın, salı anayasa çalıştın, çarşamba anayasa çalıştın. Devam ettin yine pazartesi, salı, çarşamba. Anayasayı bitirene kadar sabahları anayasa çalışıyorsun. Anayasa bitti. Artık bir gününü tekrara ayırıyorsun. Pazartesi günü anayasa tekrarı, salı, çarşamba günleri idareye geçiyorsun. İdare bitene kadar. Artık hukuklar senin için anayasa tekrarı ve idare çalışması. İdare de bittikten sonra artık hukuklar senin için anayasa idare tekrarı ve idari teşkilat çalışması. İdari teşkilatı da bitirdikten sonra artık hukuklar senin için anayasa, idare, idari teşkilat tekrarı ve mahalli idareler çalışmasına ayıracağın günler olacak. Ve en son mahalli idareleri de bitirdikten sonra hukuklar kısmında anayasa, idare, idari teşkilat ve mahalli idareleri Her gün, yani bu hukuklar yazan her gün bol bol tekrar ediyorsun, üzerinden okuyarak geçiyorsun ve her tekrarının neticesinde, her tekrardan sonra mutlaka soru bankalarından soruları çözmeye çalışıyorsun arkadaşlar. Sonuçta bu bir test sınavı. Test sınavı neticesinde ne kadar fazla prova yaptıysan o kadar fazla olumlu dönüş alacaksındır. İktisatlarda da aynı mantık geçerli. İlk başta mikro iktisattan başlıyorsun. Mikro, mikro, mikro. Mikro tabii ki bitmez 3 günde. Bir daha mikro, mikro, mikro çalışıyorsun. Ve mikroyu bitirdikten sonra artık mikro tekrarı yapıyorsun pazartesi. Geri kalan iktisat günlerinde ne yapıyorsun? Makroya çalışıyorsun ve böylelikle makroyu da bitirdikten sonra pazartesi, salı, çarşamba yarım gün ve yine pazar yarım gün iktisat tekrarlarını yapıp iktisat sorularını çözüyorsun. Peki iktisatta neye çalışacağız? Tabii ki tamamen sizlerin kısa, öz, net, anlaşılır bir şekilde iktisadı analiz edebilmeniz için son dakika iktisat, mikro ve mikro iktisat kitabımızı arkadaşlar alıp çalışmanız, sorularını çözmeniz ve bir KPSS, Sayıştay, İdare Hakimlik ve Kaymakamlık çıkmış sorularının bulunduğu bir kaynaktan da yararlanmanız, çıkmış soruları çözmeniz ne yapacaktır? Sizi iktisat belasından kurtarıp iktisadı neşeli bir ders haline getirebilecektir sizin için. Yine geri kalan zamanlarda Perşembe günü bakın tarih ve Türkçe'ye çalışıyorsunuz. Gene soru çözmek üzerinden bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve yine insan hakları sınavın diğer belalı bir dersi Türkiye ekonomisiyle birlikte insan hakları ve Türkiye ekonomisinde haftada birer gün ya da iki yarımşar gün olarak çalıştığınız müddetçe bu problemi de çözeceksiniz. Arkadaşlar şu mantığı unutmayın. Programda hukuk yazan bölümler anayasa, idari, idari teşkilat ve mahalli idareler sıralamasıyla olan hukukları. Yine iktisat yazanlar ise mikro ve makro iktisadı ne yapıyor bizim için? Temsil edecektir. Dolayısıyla bu programı sınava kadar kesintisiz bir şekilde ve ciddiyetle uyguladığınız takdirde sınavlarda mutlaka başarılı olup mülakata kalmanız sizin için vazgeçilmez olacaktır. Sonuç olarak inşallah hepinizi kaymakam olarak görmek istiyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Başarılar diliyoruz arkadaşlar.